Er meydanına şeref verdiniz, heyecan getirdiniz, sefalar getirdiniz. Kırklar diyarı Kırkpınar'a.
Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin 50 yılı aşkın süredir başcazgırlığını yapan ve Pele lakabıyla bilinen 74 yaşındaki Mehmet Tura, koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Bir süre önce Covid-19 testi pozitif çıkan ve özel bir hastanede tedavi gören başcazgır Tura, bu sabah yaşam savaşını kaybetti. Pele Mehmet lakaplı Mehmet Tura'nın vefatı başta ailesi olmak üzere güreş camiasını ve tüm sevenlerini yasa boğdu.
Er meydanına şeref verdiniz, heyecan getirdiniz, sefalar getirdiniz. Kırklar diyarı Kırkpınar'a.
Edirne Er Meydanı'nın yarım asırlık sesi olan başcazgır Mehmet Tura'ya Allah'tan rahmet, kederli ailesi ve sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.
Sizlere çok değerli güreş sevenlere veda ediyor. Artık Kırkpınar'a Allah izin verirse idareci olarak gelecek. Sahayı da tur atacaklar.